Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla geldim. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan Güzeller Güzeli Türk kadın dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan geldi. Birce Akalaydan yepyeni paylaşımlar yapıldı. Yapılan bu görüntüleri ben de kanalımda görür görmez sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.